Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Karşıyaka'da yepyeni pırıl pırıl bir daireyi gezeceğiz. Gelin bakalım. Bu harika yer belki de sizin yeni yuvanız olabilir. Tam da böyle bir arayış içindeyseniz o zaman doğru yerdesiniz. Gelin bu dairenin neden aradığınız ev olabileceğine hep birlikte daha yakından bakalım. Biliyorsunuz her şey ilk izlenimle başlar. O yüzden turumuza binanın dışından modern mimarisini ve çevresini inceleyerek başlıyoruz. İlk dikkat çeken şey binanın şık ve modern tasarımı. Gelişmekte olan capcanlı bir mahallenin enerjisiyle birleşiyor. Yani bu sadece yeni bir bina değil, aynı zamanda geleceğin inşa edildiği yepyeni bir topluluğun da bir parçası. Binaya şöyle bir yaklaştığınızda o net hatlar ve kullanılan kaliteli malzemeler hemen göze çarpıyor. Daha kapıdan girmeden size modern ve sofistike bir yaşam vaat ediyor. İçeride sizin neyin beklediğine dair harika bir ipucu, değil mi? Evet, dışarısı etkileyiciydi ama inanın bana içerisi çok daha fazlasını sunuyor. Hadi lafı uzatmayalım, kapıyı açıp bu harika daireyi keşfetmeye başlayalım. Ve işte o an evdesiniz, her şey bu adımla başlıyor. Bu kapının sunduğu o güven ve eve varma hissini bir hayal edin. Koridorda ilerlerken o ferahlığı ve evin tüm odalarını birbirine bağlayan kaliteli zemin döşemesini hemen fark ediyorsunuz. Bu koridor adeta evin omurgası gibi. Sizi odalara davet ediyor. Ve işte koridorun sonunda evin kalbi bizi karşılıyor. Salon. Şu geniş pencerelerden içeri dolan ışığa bir bakar mısınız? Mekanın ne kadar aydınlık ve ferah kılıyor. Ailenizle keyifli anlar yaşayacağınız, günün yorgunluğunu atacağınız o mükemmel alan tam da burası. Sıra mutfakta. Bakın bu parlak beyaz dolaplar ve modern tasarımıyla burası adeta yaratıcılığınızı konuşturmanız için tasarlanmış bir sahne gibi. Hem çok şık hem de bir o kadar kullanışlı. Şimdi de biraz daha özel alanlara geçelim. Bu odanın sakin atmosferi, açık renkli laminant parkeler. Güne huzurla başlamak için her şey düşünülmüş sanki. Ve iç mekan turumuzu bu şık ve modern banyoyla tamamlıyoruz. Zarif armatürlerden cam duşakabine kadar her bir detayın sizin konforunuz için tasarlandığını görebilirsiniz. Bir evi gerçekten özel kılan şeyler o küçük, ince düşünülmüş detaylardır, değil mi? Şimdi gelin bu daireyi standartların üzerine çıkaran o premium özelliklere daha yakından bakalım. Bu dairede konfor bir seçenek değil, bir standart. Mesela soğuk kış günlerinde ayaklarınızı sıcacık tutacak yerden ısıtma sistemi var. Ya da fazla eşyalarınız için ekstra alan sağlayan o özel kiler, işte bunlar yaşam kalitenizi doğrudan artıran detaylar. Güvenlik de tabii ki çok önemli. Bu dairede modern teknoloji sizin için çalışıyor. Görüntülü diyafon sistemi sayesinde kapınızda kim olduğunu görerek içiniz rahat bir şekilde kapıyı açabilirsiniz. Mutfak sadece şık değil, aynı zamanda tam donanımlı geliyor. Yani taşındığınız ilk günden itibaren kullanabileceğiniz fırın, ocak ve davlumbazdan oluşan üçlü ankastre seti hazır. Size sadece malzemelerinizi alıp gelmek kalıyor.
İşte bu da sizin özel kaçış noktanız. Bu balkon, yaşam alanınızın harika bir uzantısı. İster sabah kahvenizi burada yudumlayın, ister akşam gün batımını izleyin, keyfi size kalmış. Turumuz harika geçti. Şimdi de gelelim işin biraz daha teknik kısmına. Bu güzel dairenin en önemli bilgilerini ve rakamlarını hızlıca bir gözden geçirelim. Ve evet, en çok merak edilen konuya, yani fiyata geldik. Bu yepyeni ve lüks dairenin satış fiyatı üç milyon beş yüz bin Türk lirası. Sunduğu tüm bu özellikler düşünüldüğünde gerçekten önemli bir yatırım fırsatı. Peki alan ne kadar? Daire, brüt olarak tam doksan metrekarelik oldukça ferah bir yaşam alanı sunuyor. Bu da hem aileniz hem de misafirleriniz için bol bol yeriniz olacağı anlamına geliyor. Bu doksan metrekarelik alan ideal bir iki artı bir planıyla tasarlanmış. Yani iki yatak odası ve bir de geniş salonunuz var. Hem çiftler hem de küçük aileler için gerçekten mükemmel bir yerleşim planı. Şöyle bir özet geçecek olursak, konumundan ısıtma sistemine, krediye uygunluğundan o bahsettiğimiz özel kiler gibi ekstralarına kadar her şeyi bu tabloda net bir şekilde görebilirsiniz. Evet, sanal turumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu sadece dört duvardan ibaret bir daire değil. Modern, konforlu ve yepyeni bir yaşamın kapısını aralıyor. Asıl soru şu, hayatınızın bir sonraki bölümünü burada yazmaya hazır mısınız?